Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Temel Reis metnini okuyacağız ve ondan sonra Temel Reis ile ilgili 4 tane soru verilmiş. Bu soruları da yanıtlayacağız arkadaşlar. O zaman ilk önce Temel Reis metnini okuyalım. Temel Reis. Temel Reis insanlara ve hayvanlara yardım etmeyi çok severmiş. Bir gün minicik bir yavru kedinin sesini duymuş. Küçük kedicik miyav miyav diye bağırıyormuş. Temel Reis sağa sola bakmış. Kediyi en sonunda balkonda görmüş. Apartmanın 3. katındaki balkonda mahsur kalmış kedicik. Temel Reis hemen ıspanağından yemiş ve güçlenmiş. Bir sıçrayışta balkona atlamış. Küçük kediyi kurtarmış. Arkadaşlar, Temel Reis metnini bir kere okuduk ama Temel Reis metnini iyice anlamak için tekrardan okuyalım. Temel Reis. Temel Reis insanlara ve hayvanlara yardım etmeyi çok severmiş. Bir gün minicik bir yavru kedinin sesini duymuş. Küçük kedicik miyav miyav diye bağırıyormuş. Temel Reis sağa sola bakmış. Kediyi en sonunda balkonda görmüş. Apartmanın 3. katındaki balkonda mahsur kalmış kedicik. Temel Reis hemen ıspanağından yemiş ve güçlenmiş. Bir sıçrayışta balkona atlamış. Küçük kediyi kurtarmış. Evet arkadaşlar, Temel Reis metnini okuduk. Şimdi Temel Reis ile ilgili olan sorularımızı çözelim. O zaman birinci soruya geçelim. Birinci soruyu okuyalım. Temel Reis hangi hayvanın sesini duymuş? Arkadaşlar, bu resimlerde bir şıkta A, ikinci şıkta tavşan, üçüncü şıkta kedi. Arkadaşlar, Temel Reis hangi hayvanın sesini duymuştu? Arkadaşlar, Temel Reis kedinin sesini duyduğu için C şıkkını yuvarlak içine alalım. İkinci soruya geçelim. Kedi nerede mahsur kalmış? Arkadaşlar, kedi nerede mahsur kalmıştı? Kedi balkonda mı, merdivende mi, yoksa çatıda mı? Arkadaşlar, kedi balkonda mahsur kaldığı için A şıkkını yuvarlak içine alalım.
Üçüncü soruya geçelim. Temel Reis ne yiyerek güçlenmiş? Arkadaşlar, Temel Reis hangi yiyeceği yiyerek güçlenmiş? Ispanak mı, marul mu yoksa fasulye mi? Arkadaşlar, Temel Reis ıspanak yiyerek güçlenmiş. O yüzden A şıkkını yuvarlak içine alalım. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruyu okuyalım. Temel Reis için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar, burada Temel Reis için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani güçlü mü söylenemez, bencil mi söylenemez, yoksa yardımsever mi söylenemez? Arkadaşlar, Temel Reis güçlü. O yüzden onu işaretlemiyoruz. Diğerine geçelim. Arkadaşlar, Temel Reis yardımsever. Zaten metinde de söylemişti. Temel Reis hayvanlara ve insanlara çok yardımsevermiş. O yüzden Temel Reis için yardımsever de söylenir. O yüzden C şıkkını işaretlemiyoruz. Ama burada B şıkkında bencil. Temel Reis hiç bencil olmadığı için B şıkkını yuvarlak içine alalım. Arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere.